Ben sana bakınca canımdan bir parça görüyorum. Dedene de benziyorsun. Öfkeni ondan almışsın. Biraz da amcan var yürüyüşünde. Ama kirpiklerin, annenin kirpikleri. Bırakamam seni. Bırakmam.
Reyyan!
Miran gel otur şöyle azıcık.
O hastaneye gidilecek.
Miran bak bir otur konuşalım diyorum. Bir şey söyleyeceğim. Niye dinlemiyorsun? Dur.
Oturmam.
Hamileyim. Bebeğimiz olacak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.